Herkese merhaba, bugün ben eee ne videosu çekeceğim eee bir mahluk videosu çekeceğim yanımda Nihat var standart e, işte Nihat bu da kanalı çekeceğim ama videoyu koymuyor kanalına Nihat'ın çubuğunun kanalı var Adasının kanalıymış Adasının Adamın teyze bir tane telefon vermiş. Ooo wow. Samsung dedi. Ne bu parmak zinen ne Bunda da Honor Bende de Redmi. Redmi 9. Dostlar niye halde bomba video koşacak. Gitti ne halde. Koşuyor Koşuyor koş this Tamam mı hani boşu? Aha. Ustanın ayaz sonra ayazayız. Yaxşı. Qayazı getsək yaxşı. Bu vaqanda baxın. Çox

Həqiqətən alın. Bax növbəti 12 əbuna e, atadım sizə. 12 adamə like like edəcəm. Nə 12 like gəlsə. Dostlar. Dostlar, indi dururuq, ay, yağır. Zəngim saniyesi az kalın çağırmak hadi dostlar. Kısa anda ben videonu e, atacağım e, YouTube'a. YouTube'a, YouTube'a. YouTube. <laughs> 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 ya, ya da burada da. Kızlar indi biz. Hadi dostlar. Şimdi ayaz ayaz yedirin. Tamam. Ayaz'a da Ayaz. Bomba benim anladığım en üst patron anca? Ayaz. Yine hepsi yedi yuvarlayın. Özür dilerim. Bas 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 de. Bir bomba manadır, ki dostlar. Sen okuma.